Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yapımı çok kolay ama son zamanlarda çok fazla ünlenmiş bir makarna tarifi yapacağız. Malzemelerimiz de çok kolay aslında. Bir tane soğan, 2 yemek kaşığı salça, 2-3 diş sarımsak, kaşar peyniri, parmesan da kullanabilirsiniz nasıl arzu ederseniz ve bir paket kremamız var. O zaman hep birlikte Gigi Hadid makarnasını yapmaya başlayalım. Öncelikle suyumuzu kaynatıyoruz, tuzumuzu ekliyoruz. Daha sonra makarnalarımızı ekleyeceğiz. Kaynayan suyumuza haşlanmaları için makarnalarımızı döküyoruz. Yaklaşık 8-9 dakika kadar haşlayacağız. Şimdi makarnalarımızı süzelim. Yarım su bardağı da suyundan ayıracağız. Evet, şimdi sosumuzun yapımına geçiyoruz. Tenceremize 2-3 çorba kaşığı kadar zeytinyağı alıyoruz. Ve ince ince doğradığımız soğanlarımızı yaklaşık 2-3 dakika kadar kavuracağız. Soğanlarımız kavrulduktan sonra sarımsağımızı ekliyoruz. Sarımsağımızla birlikte de gene 1-2 dakika kadar kavuruyoruz. Evet, iyice kavuruyoruz bu şekilde. Ve daha sonra salçamızı ekliyoruz. Gördüğünüz gibi salçamızla birlikte de salçanın kokusu çıkana kadar kavurmaya devam edelim. Şimdi kremamızı ekliyoruz. Krema ile birlikte artık son aşamalara gelmek üzereyiz. İyice birbirlerine karıştırıyoruz. Karabiber ekliyoruz. Kırmızı toz biber ekleyeceğiz. Siz isteğe bağlı acı da ekleyebilirsiniz. Ben kırmızı toz biber tercih ettim. Yaklaşık 1 çay kaşığı kadar. İyice karıştırıyoruz ve tuzumuzu da ekliyoruz. Ve iyice karıştırıyoruz. Daha sonra yarım su bardağı ayırdığımız makarna suyumuzu da haşladığımız suyu da iç harcımıza ekliyoruz. 2 dakika bu şekilde pişirdikten sonra peynirimizi ekliyoruz.
Peynirimiz eridi. Şimdi makarnamızı ekliyoruz. Tüm makarnamızı sosumuzu iyice yedireceğiz. Ve makarnamız artık sunuma hazır. Gerçekten çok lezzetli ve pratik bir tarif. Gigi Hadid'le ünlendi. Ama mutlaka daha önce de denemiş olabilirsiniz. Makarnamız hazır. Çok pratik, çok kısa sürede çok da lezzetli bir makarna yapmış olduk. Bakın gördüğünüz gibi sosu iyice birbiriyle özdeşleşti ve harika bir lezzet ortaya çıktı. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.